Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. Canlılardaki organik bileşiklerle karşınızdayız. Organik bileşiklerin genel tanımlarını yapacağız. Birkaç genel özelliklerine bakacağız. Birkaç soru buradan çıkabilir. Sonra da monosakkaritleri, karbonhidratları, sadece monosakkaritleri değil, disakkarit ve polisakkaritleri bitireceğiz inşallah. Hemen başlayalım. Organik bileşik dediğimiz genç arkadaşlar 8 tane organik bileşiğimiz var. Karbonhidrat, lipidler, protein, enzim, vitamin, nükleik asit, hormonlar ve ATP şeklinde meydana geliyor. Şimdi neye organik bileşik diyoruz bakalım. Karbon, hidrojen, oksijen üçünü aynı anda bulunduruyorsa bu adama organik bileşik diyoruz genç arkadaşlar. İşte karbonla hidrojen genel olarak hatta hepsinde bulunuyor da bizde bulunan organiklere oksijen de dahil olmuştur. Karbon, hidrojen, oksijen dışında bir kısmında azot da bulunabilir, fosfor da bulunabilir, kükürt de bulunabilir. İleride bunları göreceğiz. Organik bileşikleri ototroflar yani üreticiler. Ne diyorduk biz bunlara? İnorganik maddeden organik madde sentezleyen vatandaşlar direkt olarak fotosentezle doğrudan üretebiliyorlar. Biz değil, onlar için konuşuyorum. Şimdi genç arkadaşlar yapı maddesi olarak, enerji verici olarak, düzenleyici olarak ve yönetici olarak bunlar kullanılıyorlar. Biraz sonra bunların sıralamasıyla alakalı bir tablo var. Çok da tatlı olacak. Şimdi yapı maddesi olarak kullanılanlar proteinler, lipidler ve karbonhidratlar, sırasını vereceğim. Enerji verici olarak karbonhidrat, lipid ve protein. Mesela vitaminler enerji vermiyorlar. Buradan çıkartabilirsin, nükleik asitler vermiyorlar gibi. Düzenleyiciler hormon, vitamin, enzim, protein ve lipidler oluyor. İşin sırrı aslında genç arkadaşlar düzenleyicilerde enzimle hormonu düşünmen lazım. Enzim ve hormondur düzenleme işi. Vitamin buna yardımcı olur. Evet, protein zaten enzim ve hormonun yapısını oluşturur. Lipid, D vitamini gibi ya da hormonları gibi bazılarının yapısını oluşturduğu için düzenleyici olarak kabul ediliyorlar gençler. Yönetici molekül olarak da direkt olarak da kimleri alacağız? İşte nükleik asitler filan bu işin içerisine dahil olacaklar diyoruz gençler. Organik bileşikler yapı taşına monomer deniyor. Mono bir demek, mer parça ya da birim anlamına geliyor genç arkadaşlar. Organik bileşiklerin yapı taşlarına monomer diyoruz. Monomerleri ucuca eklediğinizde böyle M artı M artı M artı eklediğinizde ne oluyor? Polimerleşme oluyor. Poli çok demek, mer de parça birim. Çok parça ve birimin birlikte oluşturduğu yapı deniyor gençler. Bu olaylar sırasında enerji harcanır. Evet, aynen öyle. Monomerleri birleştirirken genç arkadaşlar belirli bir enerji harcıyoruz. Biraz sonra bunları göreceğiz. Şimdi burada iki tane tabir var. Dehidrasyon ve hidroliz. Bunları bilmemiz lazım gençler. De Latince çıkmak, uzaklaşmak anlamına geliyor. Defoldan aklınızda kalsın. Hidra su demek. Reaksiyon son eki almış. Dehidrasyon dediğimiz olay nedir genç arkadaşlar? Yapım tepkimeleri sırasında açığa su çıkması lazım. Buraya denklemlere dehidrasyon diyoruz. Yapım tepkimesi olacak, su açığa çıkar. Her su açığa çıkanı saymıyoruz. Unutma, yapım. Hidroliz dediğimde hidro su demek. Liz de parçalamak.
Parçalamak şöyle yazalım. Evet, ne oluyor? Hidroliz suyla parçalama, dehidrasyonun tam tersi, su vererek parçalıyorsun. Yani yemek yedikten sonra susamanın sebebi ne oluyor? Orada bir sindirim yapacaksın. Yani hidroliz yapacaksın. Suyu kullanacaksın. Bu yüzden susama meydana gelmiş diyoruz. Dehidrasyon, hidroliz ileride çok çok karşınıza çıkacak genç arkadaşlar. Dehidrasyon yapım. Aynı zamanda su çıkacak. Hidroliz su veriyorum ama parçalıyorum. Şimdi gençler az önceki tabloda verilenleri şimdi birazcık daha detaya inerek sıralamasını verelim şimdi. Enerji verici olarak kullanım sırası. Şurası önemli. 1 gramının verdiği enerji değil genç arkadaşlar. Kullanım sırasından bahsediyor bize adam. İlk önce kimleri kullanıyoruz? Karbonhidratları, sonra yağları, sonra proteinleri kullanıyoruz. Aynı durumda açlık durumu içinde geçerli olur. İki tipte sorabilirler bize. Açlık durumunda ya da işte kullanım sırası. Önce karbonhidratlar, elimizin altında olanlar. Sonra depoya gidiyoruz, yağlar. Proteinler genç arkadaşlar depo edilmezler. Sadece yapı maddesidirler. Bu yüzden proteinlerin sindirilmesi çok çok sonra uzun süre açlık halinde olmak durumundadır. Enerji veren bununla bu diğerleri ikisi karışıyor genç arkadaşlar. 1 gramının verdiği enerjiden bahsediyoruz. En çok enerji yağlar veriyor. Lipidleri anlatırken orada söyleyeceğiz. Yapısına çok fazla hidrojen var diye. Sonra proteinler var. En az enerji verenler karbonhidratlar. Ama ilk sırada bunlar kullanıyor. Çünkü parçalaması kolay bu adamın. Ulaşması da kolay elimizin altında olduğundan dolayı. Genel olarak yapıya katılanlar en fazla protein. Çünkü kuru ağırlığımızın %50'si proteinden oluşuyor. İnsan vücudunun %70'i su gibi düşünecek olursanız geri kalan kısmın %30'un yarısı da proteindir. Sonra yağlar, en az bulunanlarsa karbonhidratlardır. Bu açlık anında kullanım sırasıyla enerji verme sırasını birbirlerine karıştırmayalım. Ona dikkat edelim. Geldik şimdi karbonhidratlara. Karbon, karbon, hidrada neydi? Su. Demek ki vatandaşta ne bulunacak? Karbon ve hidrat. Böyle bunun genel formülüne CN, H2N, ON diyebilirim. Bak karbon var, yan tarafta da su var değil mi? Karbonlu sulu bileşikler diyoruz. Karbon var, hidrojen var, oksijen bulunuyor bunda. Birinci derecede enerji verici olarak kullanılıyorlar. En çok enerji verir demiyoruz. Kullanım sırası olarak diyoruz. Yapıya katılıyor, hücre zarının yapısına var. Hücre çeperini biraz sonra konuşacağız. Mesela selüloz gibi değil mi? Çeperin yapısına katılıyor. Kitin gibi diyeceğiz. Bitkilerde selüloz, mantarlarda kitin, bakterilerde peptidoglikan şeklinde çeperin yapısına katılacak bunlar. Hücre özgürlük veren, hücre zarının yapısına katılan proteinlerle birleşerek glikoproteinler, hücre konusunda bunu işleyeceğiz. Hücre zarının dış kısmında oradaki almaçları, glikokaliksleri oluşturanlardan biri glikoproteinler. Yağlarla birleşerek glikolipidleri meydana getiriyorlar. DNA'nın yapısına katılıyorlar. Biraz sonra göreceğiz bunları. RNA'nın yapısına katılıyor. ATP'nin yapısına katılıyor. Ya da işte NAD'ın yapısına katılıyor. FAD'ın yapısına katılıyor gibi konuşacağız. Bitkilerde nişasta, hayvanlarda da glikojen olarak depo ediliyorlar. Bağda genç arkadaşlar glikozit bağı. Bu bağları sorarlar bize. Glikozların arasında, glikozla fruktozun, glikozla galaktozun arasında glikozit bağı bulunuyor. Karbonhidratlarda glikozit bağı bulunur diyeceğiz.
Şimdi genç arkadaşlar karbonhidratları içerdikleri şeker sayısına göre bir şekerliler, mono, di şekerliler, iki şekerler ve poli şekerler olarak 3 grupta inceliyoruz. Hemen başlayalım. Monosakkaritler, mono 1 demekti gençler. Sakkarit de şeker demek. O zaman monosakkarit ne oluyor? Tek şekerler, basit şeker. Şimdi bu adam tek şeker olduğu için buna monomer diyor muyum? Evet, monomer. O zaman monomer tanımının üzerinden yürüyeyim. Monomerse bu adam sindirilmez zaten, küçücük. Çok güzel. Hücre zarından direkt olarak geçebilir mi? Aynen geçebilir. Direkt olarak geçer. Suda çözünür mü? Evet. Suda çözünürse o zaman ozmotik basıncı etkiler mi? Etkiler. Bunlar hep ileride soru olarak karşımıza gelecek. Direkt olarak bunların özelliklerini sormasalar da genç arkadaşlar. 3 karbonla 7 karbon arasında değişiyorlar. Ben burada şimdi 5 karbon ve 6 karbonları yazdım buraya. Aslında 3 karbonları da yazabiliriz. 3 karbon triozlar var genç arkadaşlar. Fosfogliser, aldehit mesela buna net olarak örnektir. 3 karbonlu monosakkarit. Çok fazla bilinmediği için yazmadım. Şöyle de söylemiş olalım. Pentozlar, penta 5 demek. Oz da şeker takısıydı. 5 karbonlu monosakkaritler bunlar. Kim? Riboz ve deoksiriboz. Riboz dediğimiz adam RNA'nın yapısına, ATP'nin yapısına, az önce de söylemiştim, şuradan ok çıkartalım. NAD'ın yapısına nikotinamid adenin dinükleotit ya da FAD'ın yapısına katılıyor bu adam ya da NAD P'nin yapısına katılıyor diyoruz. Riboz dediğimiz adam. Deoksiriboz da isminden belli olduğu gibi DNA'nın yapısına katılıyor genç arkadaşlar. Riboz, deoksiriboz. Deoksiriboz diğerinden bir oksijen daha düşüktür, daha küçüktür, daha ufaktır. Niye söylüyorsunuz hocam bunu? Yarın bir gün difüzyon hızı sorusu gelebilir. Hücre zarından geçiş hızı sorulabilir. Deoksiriboz daha küçüktür. Bak, D çıkmak, oksijen çıkacak ribozdan diyor değil mi? Ribozdan oksijen çıkar diyor. Deoksiribozdan çıkartıyoruz. Riboz neydi? C5, H10, O5. Bir oksijen çıkardığın zaman da C5, H10, O4'te deoksiriboz oluyor genç arkadaşlar. Bunlar pentozlar, enerji vermezler. Şöyle yazalım. Enerji vermezler. Solunumda enerji verici olarak kullanılmazlar genç arkadaşlar. O zaman bize genelleme yaptığında dediğinde bütün şekerler enerji vericidir dediğinde diyeceksin ki hayır. Pentozlar enerji vermiyor. Hegzozlar, hegza 6 karbonlu şekerler. Kapalı formülleri CH2'ye uygun, eyvallah. Mesela en fazla bilineni C6, H12, O6. Hepsi bunun aynısı. Kim bu? Glikoz, fruktoz, galaktoz. O zaman bunlar ne oluyor? Birbirlerinin izomerleri oluyor değil mi? İzo eş ber parça birim demekti. O zaman bunlar eş parça birimlerdi. Glikoz, fruktoz, galaktoz. Açık formülleri birbirlerinden farklı ama kapalı formülleri birbirlerinin tıpatıp aynısı, benzer olacak izomer olması için.
Bir numaradan başlayalım. Glikoz dediğimiz bu arkadaş. Glikoza biz kan şekeri ya da üzüm şekeri diyoruz değil mi? Üzümde bolca bulunduğundan dolayı bu isim verilmiş. Kanda da ölçülebilen tek şeker olduğundan dolayı glikoz ismi verilmiş genç arkadaşlar. Kan şekerimiz dediğimiz zaman işte normal 70 ile 110, 80 ile 120 arasında bulunması gereken kan şekerimiz işte glikozun üzerinde ölçtüğümüzden dolayıdır. Hücresel solunumda ham madde olarak bunu kullanıyoruz, parçalıyoruz. Solunum zaten bunun üzerinde anlatılıyor. Balda, üzümde, incirde falan bol miktarda bulunuyor kan şekeri evvela. Disakkarit ve polisakkaritlerin hepsinin yapısına katılır. Böyle bir de yuvarlak. Bu önemli genç arkadaşlar. Disakkaritler ve polisakkaritler parçalandıkları zaman aşağıdakilerden hangileri kesinlikle oluşur? Kesinlikle glikoz oluşur. Bu soru karşına çıkar. Bir disakkariti parçaladığınız zaman glikoz açığa çıkar. Kesinlikle. Fruktoz, galaktoz belki. Ama tamam mı? Kesinlikle glikoz çıkacak. Gelelim 2 numaraya, fruktoz, frutti. Bu adam neydi? Meyve şekeriydi değil mi? Meyve sularında falan bolca bulunuyor. Bitkisel kökenli eyvallah. Şu önemlidir. En tatlı şekerdir. Bak glikoz değil en tatlı şeker. Fruktoz en tatlı şeker. Polisakkaritlerin yapısında olmaz. Disakkaritlerde bulunacağız. Biraz sonra göreceğiz. Sükroz da var. Ancak polisakkaritlerin yapısında bu tipsiz olmaz gençler. Geldim 3 numaraya galaktoz. Bu adam hem bitkilerde hem de hayvanlarda bulunabiliyor. Tabi bitkiler tarafından üretiliyor. Hayvanlarda da dediğimiz gibi aldığın zaman vücudunda bulunabiliyor. Memeli hayvanların sütünde daha fazla bulunduğu için bu adama süt şekeri diyoruz değil mi? Galaktoz aslında laktozun ham maddesi olduğu için oradan da aklınızda kalabilir. Laktozun yapısına katılır, hemen yazmışız. Bitkilerde kloroplastın içinde, şeker pancarında, yosun, keçi boynuzu gibi bitkilerde bulunuyor. Bak kloroplastın içinde adam üretiliyor, orada bolca bulunuyor. Nereden almak istiyorsun? Şeker pancarından alabilirsin galaktozu diyoruz. Geldik disakkaritlere. Di ne demek? 2. 2 şeker değil mi? 2 tane monosakkaritin birleşmesi sonucunda disakkarit meydana gelecek. Aradaki bağın adı ne oluyor? Glikozit bağı olacak genç arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi glikoz olacağı kesin de az önce konuşmuştuk. Disakkarit ve polisakkaritlerde kesinlikle glikoz bulacaktı. Okey, burada. Disakkaritler monomer mi? Değil. O zaman hücre zarından geçebilir mi? Geçemezler. Sindirime uğrarlar mı? Evet. Sindirilirler değil mi? Sindirilirler. Bak monosakkaritler sindirilmezler. Hücre zarından direkt geçerlerdi. Bu amcalarsa sindirime uğramadan hücre zarından geçemezler. Her bağın oluşumu için bir su açığa çıkıyor. Parçalamak için de bir suyu dışarıya göndermek zorundasın. Pardon, dışarıdan içeri almak zorundasın. Ki bunlar maltoz, sakkaroz ve laktoz şeklinde. Hemen bunları görelim. İki tane glikozu birleştirdiğiniz zaman maltoz meydana geliyor. Arpanın tohumunda bolca bulunduğu için buna arpa şekeri ismi veriyoruz. Aradaki bağ glikozit bağı yapı dehidrasyon senteziyle yapılıyor. Yıkım hidrolizle yapılıyor. Oluşan maltoz, bir tane suyu şutluyoruz.
Geldik sükroza. Glikoz yine başrolde. Aranın bağın adı glikozit. Fruktozu eklemiş. Glikoz artı fruktoz. Yine dehidrasyon senteziyle sükroz meydana gelmiş. Yıkım için yine hidroliz kullanılacak genç arkadaşlar. Su dışarıya çıkmış tabi. Buna biz ne diyoruz? Çay şekeri ismini veriyoruz. Çay şekeri, çay şekeri, çay attığınız şeker işte. Bolca şeker pancarından, şeker kamışından elde edebiliyoruz bunu. 3 numarada kim var? Laktoz var. Bildiğiniz anne sütü, yani süt şekeri denmesinin sebebi bu gençler. İşte ineğin sütünü içiyorsunuz ya, keçi sütü falan. O bildiğiniz anne sütü. Bu glikoz artı galaktoz. Yine aynı hikaye, laktoz ve su açığa çıkmış, reaksiyonlar birbirinin aynısı. Yani içtiğiniz süt laktoz aslında. İnsan vücudunda laktoz olur mu? Evet. İnsan laktoz üretir mi? Evet. Ama nerede üretiliyor? Süt bezlerinde üretebiliyor. Dikkat etmemiz lazım bunlara. Son numaramız kim bunlar? Polisakkaritler. Poline çok şekerler. Çok sayıda glikozun, binlerce glikozun birleşmesiyle, dehidrasyon sentezi birleşmesiyle bunlar oluşur genç arkadaşlar. Tabi bu adam ne? Glikoz. Aradaki bağ glikozit bağ. Polisakkaritler hücre zarından geçer mi? Tövbe bismillah. Herhalde geçemeyecek. 1000 tane glikozu bağlıyoruz. Kim bunlar? Nişasta, selüloz, glikojen ve kitindir. Depocu olanlar ve yapıcı olarak olan ikiye ayrılıyorlar. Depoda olanlar nişasta, glikojen. Şimdi detaylara bakacağız. Elemanlar. Yapıcı olanlarsa selüloz ve kitinde diyoruz gençler. Hemen başlayalım. Şimdi gençler, bütün canlılardaki polisakkaritler aynı yapı maddesi olan glikozdan meydana gelmişler ancak bazıları böyle glikozlar düz bir zincir halinde dizilmiş. Selülozda olduğu bir dallanma yapmamış. Bazılarında ise böyle dallanmalar meydana gelmiş. Gördüğün gibi glikozlar farklı farklı bir geometrik şekil meydana getirmiş. Nişasta çok aşırı dallanmış. Glikojen ona göre dallanmamış. Niye bunlar birbirlerinden farklıdır diye sordukları zaman bize bu adamların glikozit bağlarında herhangi bir durum yok. Ama ne var bunda? Glikozit bağların pozisyonundan kaynaklanıyor. Doğru mudur? Pozisyon farklı, o yüzden de şekil birbirlerinden farklı oluyor gençler. Bir numara nişasta bolca patateste ve tahılda bulunuyor gördüğün gibi. Bu adam bitkilerdeki depo polisakkarittir. Bitkilerde üretilen glikozu alıyor ve götürüyor nişastaya çeviriyor. Nişasta ismini duyduğunuz zaman hemen bize ne diyeceksiniz? Bitkiden bahsediyor bu adam. Okey. İnsan vücudunda nişasta olur mu? Olur. Patates yemişimdir. Bağırsaklarda vardır. İnsan hücresinde olur mu? Hayır. Bunlara dikkat. Üstüne basa basa geliyorum. Hücre sorusu, vücut sorusu, buna çok dikkat etmeniz lazım genç arkadaşlar. Suda çok çok az çözünür. İyotla mavi renk verir. Çok önemli değil. İnsanlarda beslenen alınan nişasta hücre dışında ya da hücre içinde sindirilir dersem doğru mu? Yanlış. Niye? Genç arkadaşlar, bir maddenin hücrenin içerisinde olabilmesinin iki yöntem var. Bir numara, hücrenin içerisinde kendini üreteceksin. Nişasta üretebilir mi insan? Hayır. Dışarıdan alabiliyor mu? Hayır, almıyor. Çünkü niye? Büyük molekül hücre zarından geçemiyor. Az önce söylemiştik. O zaman nedir? Nişasta hücre dışında sindiriyoruz. Nerede? Bağırsaklarımızda sindiriyoruz. Hücrenin içerisinde glikoz halinde alıyoruz gençler.
İnsan nişastayı sindiren enzimler hem bitkide hem de hayvan hücresinde bulunuyor. Üretiliyor bunlar. Evet, üretiliyor. Oradan sonra da bağırsaklara gönderiyorlar diyoruz gençler. Geldik glikojene. Glikojen hayvanlarda, mantar, bakteri, arkelerde, hatta cıvık mantarlarda bile bulunur genç arkadaşlar. Cıvık mantar protistanın içerisinde bulunan elemanlar çoğunluğunda bulunuyor. Nişasta dendiği zaman direkt olarak aklımıza ne geliyordu? Hemen şey hatırlayacağız. Bitkiyi. Glikojen dendiğinde böyle değil. Daha bir geniş bir durum var. İnsanda bolca glikoz alındı. Yedin baklavayı, kan şekerin çıktı oldu 400. Kanın içerisindeki şeker hemen nereye gönderiliyor? Karaciğere ve iskelet kaslarına gönderiliyor. Karaciğere geldi. Buradaki glikoz bu halde bekletilir mi? Hayır. Niye? Hücrenin ozmotik basıncını etkiler. Dışarıdan su çeker diye. Hemen bunu glikojen haline çeviriyoruz ve glikojen olarak depoluyoruz. Ne zamana kadar? Diyelim ki kan şekerimiz düştü. Açız değil mi? Aç olduğunuz zaman hemen karaciğer glikojeni parçalıyor ve kana glikoz halinde veriyor ve kan şekeriniz yükseliyor. Aynı durum iskelet kasları yapıyor mu? Tövbe, yapmıyor. İskelet kasları gençler glikojeni parçalayıp kana glikoz olarak vermez. İskelet kasları vermez. Karaciğer kan şekeri düştüğü zaman kan şekerini yükseltmek için bunu kullanır diyoruz gençler. Geldik yapıcılara. Selüloz hücre zarındaki özel enzimler tarafından sentezlenir. Çok güzel. Hücre zarında bulunur demiyor bak. Hücre zarında bulunan özel enzimler tarafından sentezlenir. Nerede bulunur? Hücre çeperinin yapısına katılır. Hücre çeperinde var. Üretimi hücre zarında bulunan özel enzimler tarafından oluyor. Suda çözünmez. Tabii ki çözünmeyecek. Yani selüloz dediğiniz bitkiyi ayakta tutan destek maddesi. Suda çözünecek olsa erir gider. Selüloz otçul hayvanların sindirim sisteminde yaşayan mutualist bakteriler tarafından parçalanır gençler. Selülozu sindirecek olan selülaz enzimini hayvanlar üretemez. Otçulların kendisi de öyle. Etçiller zaten hepçiller kesinlikle üretmiyorlar. Otçular da üretmiyorlar. Kim üretiyor? Onun bağırsağında mutualist bakteriler var. Bu adamlar bunun için. Onun için otçulların temel besin kaynağı selülozdur diyebiliriz. Biz selülozla beslendiğimiz zaman işimize yarıyor mu? İşimize şöyle yarıyor. Bağırsak tembelliğinden bizi kurtarmış oluyor. Parçalayamıyoruz ama parçalamak için çok bolca mukus salgılıyoruz, uğraşıyoruz. Bu yüzden de bağırsak tembelliğimizden bizi kurtarmış oluyor. Yoksa biz selülozu kesinlikle sindiremiyoruz. Peki ne olarak kullanıyoruz? Kağıt olarak, pamuk olarak kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz genç arkadaşlar. Geldik son numaraya, kitin. Kitinde ne var? Azot var. Kitinde ne var? Azot var. Evet, suda çözünür mü? Hayır, çözünmez. Çünkü bu da bir destek elemanı. Bu da bir yapı elemanı. Doğal olarak suda çözünmesi düşünülemez bile. Teklif dahi edilemez. Kimde var? Gördüğünüz gibi böceklerin dış iskeletinde şu sert yapıyı oluşturan yapı ya da mantarların hücre çeperlerinde, bak tuzak kurar sana. Mantarın hücre zarında der ya da böceklerin hücre çeperinde yazar. Uyursan soruyu kaçırırsın genç.
Böceklerin hücre çeperi olmaz. Doğal olarak da sen bu tuzak soruyu yeme. Ama böyle dediğim gibi kitini gördüğünde böcek ya da işte mantar diye kafanda kodladığın için direkt olarak tuzağa düşme, tamam mı? Hatta böceklerden daha genişleri eklem bacaklarda da dış iskelette bulunur. Desteklik sağlar, hafiflik sağlar, hızlı hareket etmesini sağlar gençler. Son numara ameliyatlarda kullanılan ipler. İç ameliyatlarda daha doğrusu dışarıdakilerden dikişleri aldırıyorsun falan da içeride ne bileyim mide ameliyatı falan oldu. Sonra dikiş almaya gitmiyorsun tabi. İçeride o organı dikerken kitinden yapılmış olan ameliyat ipleri kullanılıyor ve sonrasında da o ipleri oradan almaya gerek kalmıyor. Şimdi son numara bu anlattıklarımızı bir tekrar etmiş gibi olalım. Aynı zamanda da karbonhidratların canlılar için önemi nedir? Enerji vericidir. Eyvallah. Kandaki yoğunluğu en düşük düzeyde olsa bile kandaki glikozu öncelikle beyin kullanır. Bu önemlidir. Beyin taze glikoz kullanır genç arkadaşlar. O yüzdendir ki aç olursanız bayılmanızın temel sebebi beyine yeteri kadar glikoz gitmemesinden kaynaklanan bir durumdur. Sindirim sonucu oluşan monosakkaritler karaciğere geçer. Çok güzel. Glikoz dışındaki monosakkaritler fruktoz aldık, galaktoz aldık. Ne yapıyoruz bunu? Glikoza dönüştürüyoruz. Açlık anında 70 ile 110 arasında ya da 80 ile 120 arasında kan şekerimiz, glikozumuz ölçülür. Eğer 160'ın üstündeyse ya da 40'ın altındaysa açlık şekerimiz şeker hastalığı tanısı konulur gençler. Gereğinden fazla karbonhidrat aldığınızda ne oluyor? Karbonhidratları yağa çeviriyoruz. O da neye dönüşüyor? Kiloya dönüşüyor. Başımıza bela oluyor. Karbonhidratlar nükleik asitlerin DNA, RNA'nın yapısına katılır. ATP'nin yapısına katılır diyoruz genç arkadaşlar. Evet genç dostlarım. Bitti. Karbonhidratları bitirdik çok şükür. Kendinize çok çok dikkat edin. Haydi bana eyvallah.